Google arama motoruna altmış yedi yazdığınızda ne olduğunu biliyor muydunuz? Bu sıradan bir arama değil. Hemen şimdi telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan Google'ı açıp altmış yedi yazın. Bakın, arama tuşuna bastığınız anda ekranınızda bir gariplik olacak. Ekranınız ritmik bir şekilde titremeye ve sallanmaya başlıyor. Peki Google neden böyle gizemli bir animasyon, yani bir Easter egg eklemiş olabilir? İşte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Bu aslında Google'ın popüler internet kültürüne yaptığı tatlı bir gönderme. Özellikle gençler arasında çok bilinen ve altı yedi meme an olarak adlandırılan bir müzik ve ritmik dans akımına bir atıf bu. Google bu tür küçük sürprizlerle kullanıcı deneyimini daha eğlenceli hale getirmeyi seviyor. Siz bu özelliği daha önce fark etmiş miydiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve bu ilginç bilgiyi bilmeyen bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.